Özenle boyadım ipliğini sevginin, gidip de bulamamanın incinmiş rengine. Sisi gümüş bir rüzgarla tepelerden eğirdim. Dokudum yalnızlığın bu serin kumaşını, sesime ayrılıklardan bir gömlek diktim. Ölümü tas tamam ezberledim de geldim. Dilimde bu buruk türkü tadıyla bilmem ki buradan nereye giderim. Sonunda kendime bir top yangın edindim. Soluğumla besledim dudağımın ucunda. Ömrümün külüydü savrulan hep ardımda. Örterek yavaş yavaş bıraktığım izleri yanmış bir günün sürüklenen kanatlarıyla. Koştum, durmadan koştum o küçük yangınımla. Adımın çaresiz kıyılarında kendi göğümü bulmaya.